Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman. Mezarımı kazın be dostlar, belden aşağı. Mezarımı kazın be dostlar, belden aşağı. Suyumu da dökün boydan aşağıya, aman aman. Aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yara ver.
Selanik içinde selam okunur, aman aman. Selamın sevdası be dostlar, cana dokunur. Selamın sevdası be dostlar, cana dokunur. Gümüş kazma ile mezar kazılır, aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün aranır. Al başımdan bu sevdayı, götür yara. Aman ölüm zalim ölüm, üç gün aranır.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da ispat değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Burası da ispat değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime
Evet. Şu anda ya Gökay'ın ekibe ben de dahil oldum şu andan itibaren.
Valim nasıl? Ortamdan memnun musunuz?
Zaten ben eskiden Gökay'ın ekibindeydim, bisikletçi Gökay'ın ama şu anda bisikletçi Gökay zaten bisiklet iyi. Hepsi var. Trekking var, bilmem ne var, yürüyüş var, Allah'ım dağcılık var, hepsi var Gökay'da. Onun için şu anda tabii kent ormanlarını denetleme yapıyoruz. Yangın var mı, olumsuzluk var mı diye bakıyoruz. Şu anda kent ormanının yangın kulesindeyiz. Yangın kulesinden Eskişehir'de, Eskişehir manzarası da görüyoruz ama öbür tarafta ormanlarımıza da bakıyoruz. Bu kent ormanı bizim. Benim de görev yaptığım dönemde açmıştık buraları. Ee, harika bir manzara var. Tabii ozon falan alma alanlara, böyle gidip de suni muni ozon alanlara tavsiyem gelsinler burada kent ormanında bol bol ozon alsınlar. Evet, onun için buradan bütün Eskişehirli hemşehrilerimize muhabbetle selamlıyoruz.
Sağlıklı yaşam için herkesi ormana bekliyoruz.
Davet ediyoruz tabii ki Gökay'ın ekibe dahil olsunlar.
Sağ olun valim.
Gökay'ı bulsunlar, ekibe dahil. Bisikletçi Gökay desinler, internete girsinler bulurlar.
Sağ olun valim. Teşekkürler.
Halil'imi Halil'im, aman rüzgar aldı.